İYİ Parti bu anlamda ne hedefliyor, nereye koşuyor? Yani sen samimi ve gerçekçi buluyor musun?
Hı hı. Evet. Şimdi e, bence sihirli cümlen samimi e, olmalı. E, çünkü siyasetin siyasette başarının anahtarı samimiyetten geçiyor.
Ki çok nadir buluyoruz da.
Evet, evet. Çok nadir de bulsak ben AK Parti e, AK Parti'nin hani Erdoğan zaman zaman şöyle bir şey söyler. Biz işte vatandaşın gönlüne dokunuyoruz. Gönüllere giriyoruz.
Hizmet siyaseti.
Hizmet siyaseti ayrı bakın. AK Parti iktidara gelirken hizmet mi etmişti? Ha, büyük şehirlerde filan hani Tayyip Erdoğan'ın, işte Melih Gökçek'in Ankara'da. Ama samimi, şimdi yalan da söyleseniz, söylediğiniz doğru olmasa da o samimiyeti, bir samimiyet hikayesi var.
Bir dil tutturmak.
Erdoğan'la kitlesi arasında böyle bir hikaye var. Hani diyorlar ya, bazıları bunu anlamakta zorlanıyor. Diyorlar ya işte adam ne söylerse alkışlıyorlar. Çünkü orada bir samimiyet hissediyor. Diyor ki dün böyle söyledi ama bunun doğru olup olmaması önemli değil bakın. Bize göre doğru olup olmaması önemli değil. Dün böyle söyledi, o zaman da samimiydi, bu zaman da samimi. Nasıl savunurken de samimiydi, savunmuyorken de samimi. Yani bu arada savunmuyor da değil. Şu anda susma hakkını kullanıyor.
Evet, evet.
Herhangi bir yorum yapmıyor.
Parantez içinde söyledi.
Güveniyorum dedi ama.
Sadece izin veriyor. Hayır, izin veriyor.
Evet, izin.
Güveniyorum dedi. Ekonomik kadroma güveniyorum.
Evet.
Amerika'da yaptı hatta
Şimdi
Ama, ama doğru söylüyor.
açıklama.
Erdoğan'ın Erdoğan'ın samimiyet e, seçmeniyle kurduğu samimiyet testinde sorun yok. Ama biz bugün mesela İYİ Parti ile ilgili konuşurken efendim ne dedi otuz Ağustos'ta biz dedi artık ayrı hareket edeceğiz. Her yerde aday çıkaracağız. İşte şöyle yapacağız, böyle yapacağız. Ardından grup başkan vekili kapılar açılır, kapalır. Kapıyı tıklatırsak işte İzmir adayı olacak olan e, Özlale, e, kapı çalınırsa kayıtsız kalınmaz. İşte Musavat Dervişoğlu'nun siyasette kapılar asla tam olarak kapatılmaz gibi sıcak açıklamaları var. Yeni açıklamalar bunlar.
Evet. Hem de Akşener'in hemen arkasından yapılıyor bunlar.
Tabii tabii.
Israrla. Evet.
Yani orada Akşener'in e, yaptığı açıklamalara açıklama yapıyorlar.
Noktalı virgül böyle.
Evet evet. Yani orada öyle bir hikaye var.
Noktalı virgül.
Şimdi e, bu ne, buna neden gereksinim duyuluyor? Ve bunun bu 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 nasıl sonuçlar doğuruyor? İşte vatandaş bu sefer diyor ki efendim bunlar bu açıklamayı blöf yaptılar. Her yerde seçime gireceğiz açıklaması gerçeği yansıtmıyor. Aslında amaçları İzmir'den, İstanbul'dan, Ankara'dan mümkün olduğunca ilçe İYİ Parti adayı ilçe kapmak.
Hani C H P'nin önüne ağır bir şey koymak belki.
Evet.
Liste koymak.
Masada masada pazarlığı yükseltmek vesaire vesaire. Hatta ve hatta daha ileri gidenler var. Aslında e, Bağımsız seçime girerek asıl anlaşmayı AK Parti ile yaptı bunlar. Çünkü C H P'yi bölecekler, işte İstanbul'u, Ankara'yı AK Parti'ye geri getirecekler gibi çok çeşitli varyatif şeyler var.
Vesile olmak gibi.
Burada bence İYİ Partililerin liderinden en alttaki il başkanına kadar, ilçe başkanına kadar şapkayı önlerine koyup ya biz bir şey söylüyoruz da buna vatandaş niye başka anlamlar yüklüyor? Bizi neden samimi bulmuyor?
Böyle bir derdi varsa bunu sorar tabii.
Böyle bir samimiyet sorunu var İYİ Parti'nin söylemlerinin şu anda. Yani İYİ Parti ben İstanbul'da, İzmir'de, İzmir adayını açıkladı. Hala İzmir'de gidelim sokağa inelim. İzmir, İYİ Parti İzmir adayını açıkladı. Ama İzmir'de yarışa gireceğine hala inanılmıyor. Bunlar blöf diyorlar. Bunlar el, el yükseltme diyorlar. Bunlar işte pokerde işte başka bir mesaj verme deniliyor vesaire. İYİ Parti'nin bu samimiyet meselesini e, ciddi anlamda e, gözden geçirmesi, neden bu samimiyeti seçmeniyle kuramadığının muhasebesini kendi içinde yapması lazım.
Bunu bunu bilmiyor olabilir mi?
Bence.
Yani, yani
Yani şimdi bilmiyor olması, bilmiyor olması daha büyük bir handikap. O zaman bu koskoca parti kurup milletin önünde zaten umut olamazsın.
hayır, şunu demek istiyorum yani bile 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 yapılıyor muhtemelen.
Şimdi şimdi bakın.
Yani göze alıyor.
Bakın İstanbul İl Baş, İstanbul Belediye Başkanı ne diyor Ekrem İmamoğlu? Veya İzmir Belediye Başkanı da bugün, e, Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer de bugün yaptığı açıklamada e, İYİ Parti'nin İzmir'e aday çıkarmasının altında İstanbul ve Ankara hesabı var diyor.
Evet.
Herkes yani İYİ Parti buna buna sebebiyet veren şu. Mesela Recep Tayyip Erdoğan AK Parti Genel Başkanı olarak veya Cumhurbaşkanı olarak bir karar açıklasa, dese ki biz yerel seçimde Cumhur İttifakı ile değil AK Parti olarak gireceğiz dese, Erdoğan'ın açıklamasına açıklamasından sonra grup sözcülerinin efendim öyle dedi ama kapıyı tıklatırlarsa açılır, kapatırlarsa girerler, işte şöyle olur böyle olur. Yeni açıklamalar yapma gereği duyarlar mı AK Parti temsilcileri?
Öyle bir şansı olur mu?
Şimdi öyle bir şansı olur mu? Böyle bir şey gerçekliğe dönüşür mü?
Asla.
Asla. Şimdi parti sözcüsü Meral Akşener'in açıklamasına açıklama yapabilir mi?
Asla.
Yapamaz. Veya grup başkan vekili yapabilir mi? Yapamaz. Milletvekili yapabilir mi? Veya başka bir partiden bunu... Erdoğan böyle bir şey söylediyse bu böyledir.
Evet.
Şimdi bu netliktedir. Şimdi ortada bir netlik sorunu var, bir samimiyet sorunu var. Dolayısıyla ben hala Ümit Özdağ'ın İYİ Parti'nin Büyük, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olacağına inanmıyorum. Ben inanmıyorum.
Şimdi hani